Evet. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yani böyle video atamıyordum. Bu arada yeni güncelleme gelmiş. Bugün sizlerle birlikte onu inceleyeceğiz. İlk önce yeni paketler gelmiş. Hemen ben üstüne alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, alıp gittim. Böyle oldu. <laughs> Bunun erkeği de var. Resimde görmüşsünüzdür. Saçımda boyattım bu arada. Şimdi erkeği ben kız olduğum için kızı giyiyorum. Erkeği de böyle ama ben kızım tabii ki de. Yani işte böyle etraf böyle olmuş. Ben çok sevdim. Olimpos gibi bir güncelleme kendisi de öyle. Olimpos böyle Olimpos bir şey işte arkadaşlar, benim kafam karışıyor şu an. Şeyden okumaya çalışıyorum. Bu arada yeni paketler gelmiş diye bakarken hep uzaylı paketleri gelmiş diye biliyorum. Çünkü ben canlı yayın izlediğim için hemen hızlıca böyle oldu. Böyle yeni şeyler falan gelmiş. Böyle. Arkadaşlar bu arada güncellemeyi ben çok sevdim. Yorumları isterseniz tabii ki. Like atıp abone olabilirsiniz. Bana yorumlarda puanınızı yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 33 abone olmuşuz. Haberiniz olsun. Ve yeni şeyler gelmiş ve XD Plus gelmiş. XD Plus'ın yeni geldiğini bilmiyorum. Çünkü ben bu oyunu 2021'de başladım. Zaten çoğu günde girmiyordum. O yüzden bilmiyorum çoğu oyunu. Yani arkadaşlar 2019'da başlayanlar vardı burada. Ama bilmiyorum. Bir de diyorlar ki böyle takas özelliği geldi diye. Ona da birazdan bakacağız. Aa, ev çok güzel. Hemen deneyelim takas özelliğini. Aha, kabul et. Arkadaşlar bu ne? Ay, çok güzel. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bunu koyunca bir daha koyabiliyor muyum? Şöyle dur bir tane ne olduğunu bak. Kabul edebiliyor muyum? Ediyorum. Yani 6 tane koyma imkanınız var. Çocuk onu nasıl oraya aldı ya? Dur ben de böyle yapmaya çalışacağım. Aa, ben de aldım. Herhalde bununla pet çalmalar yapılacaklardır da. Ama bence kötü bir şey. Neyse biz eve bakalım. Evde şelale var. Evde şelale var. Şelale var arkadaşlar. Şu an konuşamadım bir anda. Odalar aynı üst kattakilerde. Böyle şelale çok güzel. Suyun üstünde yüzebiliyor muyuz? Aa. Ama bu biraz kötü olmuş. Şimdi buralar da aynı.
Eğer üst katın şurası aynıysa diğerleri de aynıdır. Evet. Aynıysa biz boşuna gezmeyelim. Evet arkadaşlar. Yok istemiyorum. <laughs> Şimdi neye baksak? Aa, yeni Monster Lab gelmiş ama eğer Monster'dan kaçmıyoruz. Şundan kaçıyoruz. Çok değişik girsem mi? Yok girmeyeceğim ya. Boşuna zamanım almasın. Bu arada yeni petler gelmiş. Bence gayet güzeller. Ve evet, o gördüğünüz unicorn en güzeli bence. Siz bilirsiniz ama. Aa. Arkadaşlar şu an sesimin kayıt olduğu için sesi biraz de gelmiyor yani. Ama şarkıyı durdurabiliyoruz ve kendimiz çalarak yapıyoruz bunu. Oyuna girip isteyenler bakabilir. Ve ayrıca böyle şey olabiliyor. Şarkıyı durdurabiliyoruz. Arkadaşlar ben XD Plus'tan 2 gün önce gittim. Çünkü gün serim dolmak üzereydi. O yüzden ben şu an özel dünya açamıyorum. Yani bir daha almayı düşünüyorum. Çünkü bence yani 81 TL'ye gayet de kraliçe olursunuz gibi. Neyse hızlıca biraz daha gezelim. Arkadaşlar bakalım bakmadığımız bir yer var mı? Video bence kısa sürecek. Aa bak şuraya kaçırmışız. Gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar burada 33 abone olduk ve çekilişi böyle şeyde açıklayacağız. İlk önce Sky'ın ve admin şeylerini okuyalım. Sky ne diyor? Benimki gibi bir zırh giyen birini gördün mü hiç diyor Sky. Bu zırhı giyenler yıldız gücüne de sahip olur diyor. Bu güçle PKX'de daha önce hiç görmediğin kadar hızlanabilirsin diyor. Aa. Vay be, heykelim harika görünüyor diyor admin. Daha doğrusu ilahlı görünüyor. Heykel mi var? Aa, admin heykeli var. Nimda orada bir şey mi diyor? Nimda oturmuş biraz üzgün gibi. Keşke benim de bir heykelim olsa. Acaba ben de bir tane alsam mı? Bence evet diyor. Sky'ın mı? Aa, Sky'ın da var. Çok güzel. Arkadaşlar bu video bayağı az dakika olacak. Şimdi size buradan böyle gördüğüm bir şey anlatacağım. Böyle spoiler'da vardı zaten. Böyle şu robottan falan işte bu evden bir şey giriyordunuz. Evet zaten burada. Şimdi arkadaşlar ne olacak? <laughs> Buraya girince ne olacağını bilmiyorum. Sadece canlı yayında birazcık gördüm. O kadar.
Evet arkadaşlar, giriyor ve girdi. Aa, arkadaşlar ben sadece birazcık ev görmüştüm ama çok değişik böyle. Çok değişik. Evet, gerçekten değişik. Burada beni arkadaş eklemek istiyorsanız hemen ismini falan söyleyeyim ben. Burada bunların içine geliyorum. Birazdan döneceğim. Kodum 937, ismim Esos ama YT. Biliyorsunuz oyunda Ş, mesela Ş harfi falan yazılmıyor. O yüzden ben de sos almaya karar verdim. Bakalım giriliyor mu? Girilmiyor ama içine bir gün girecektir eminim ki. Çünkü içinde onun bir şeyler var. Evet, neyse. Şu blobun ağzına falan girebiliyordur herhalde. Nerede o blob? Blob değil mi? Evet, diline falan girebiliyordur. Neyse, ben böyle videonun şeyinde şey yapacağım. Böyle çekilişi yorum atmayı unutmayın. Çekiliş dedim demedim dedim mi şu an bilmiyorum ama böyle 10 yorumun üstünde açıklanacak. Ve üstelik abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu açık alanda bitireceğim. Çünkü burada bitirmek istemiyorum genellikle. Bu arada arkadaşlar dış kapağın fotoğrafını çektim. O yüzden çok güzel olduğu için. Evet arkadaşlar. Geldik. Burada bitirsem. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.